X üzeri eksi 3'ün 2020. Kuvveti eşittir 2x artı 6'nın 2020. Kuvveti olduğuna göre x'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Burada kuvvetler eşitse tabanlar da eşit olmalı. X eksi 3 eşittir 2x artı 6. Buradan x bu tarafa, 6 da bu tarafa atılacaktır. 2x eksi x eşittir eksi 3 eksi 6'dan x eşittir eksi 9 gelecektir. Bir de kuvvet çift olduğu için tabanlardan biri pozitif, biri negatif olabilir. Yani x eksi 3 eksi 2x artı 6'nın ifadesine eşit olacak. Buradan x eksi 3 eksi x eksi 6'ya eşit. Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa alırsak x artı 2x eşittir eksi 6 artı 3, yani 3x eşittir eksi 3. X de buradan eksi 1 alacaktır. X'in alabileceği değerler çarpımı diyor. Buradan eksi 9 çarpı eksi 1'den cevap 9 olarak bulunacaktır. Yani A'dır. Olduğuna göre x kaçtır? 4 üzeri eksi x artı 2 1 bölü 32'ye eşitmiş. Burada 4 de 32 de iki tabanında yazılabilir. 4 2'nin karesidir. Bunun eksi x artı ikinci kuvvet alınıyor. 1 bölü 32 ise 2 üzeri eksi 5 demektir. Bu da 2 üzeri eksi 5'e eşit. Burada tabanlar eşitse kuvvetler de eşit olmalı. 2 çarpı eksi x artı 2 eşittir eksi 5. Yani eksi 2x artı 4 eşittir eksi 5. Eksi 2x'i bu tarafa, eksi 5'i bu tarafa alalım. 2x eşittir 4 artı 5'ten 9. O halde x buradan 9 bölü 2 olarak bulunacaktır. Cevap D'dir. Eşitliğinde x kaçtır? Burada 2 üzeri x eksi 1'i 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 1 olarak yazabiliriz. 2 üzeri x artı 1'i 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 olarak yazabiliriz. 2 üzeri x artı 3'ü de 2 üzeri x çarpı 2'nin küpü olarak yazabiliriz. Baktığımızda hepsinde ortak olarak 2 üzeri x çarpanı var. O halde 2 üzeri x parantezini alacak olursak ilkinden 2 üzeri eksi 1 gelecektir. İkincisinden 2 üzeri 1 gelecektir. Üçüncüsünden ise 2'nin 3. kuvveti gelecektir. Bu da 168'e eşitmiş. Parantez için düzenleyecek olursak 2 üzeri eksi 1, 1 bölü 2 artı 2 artı 8 yani 10 artı 1 bölü 2'den 21 bölü 2 gelecektir.
Buradan 2 üzeri x çarpı 21 bölü 2 eşittir 168'dir. Burada 2 üzeri x 168 çarpı 2 bölü 21 olacaktır. Yani buradan 8, 8 çarpı 2'den 16 gelecektir. 2 üzeri x eşittir 16. 16 dediğimiz ifadede 2 üzeri 4'tür. 2 üzeri x eşittir 2 üzeri 4 ise tabanlar eşitse kuvvetler de eşit. O halde x eşittir 4 olarak bulunur. Cevap D'dir. Olduğuna göre x kaçtır? 0 tam %4'ün x artı 1. kuvveti 4 bölü 100'ün x artı 1. kuvvetidir. Bu da 1 bölü 25'in x artı 1. kuvveti demektir. 25, 1 bölü 25, 5 üzeri eksi 2'dir. Bunun x artı 1. kuvvetini alırsak 5 üzeri eksi 2x eksi 2 olacaktır. 0 tam 10'da 3 bölü 0 tam %6'nın 5x eksi 3. kuvveti 0 tam 10'da 3, 3 bölü 10 çarpı 100, 6 bölü 100'dür. Ters çevrilip çarpıldığında 100 bölü 6 gelecektir. Bunun 5x eksi 3. kuvveti. Bunlar sadeleşir 10. Bunlar sadeleşir 2. 10 bölü 2'den 5 gelecektir. 5 üzeri 5x eksi 3. kuvvet. 25 üzeri 8 ise 25 5'in karesidir. 5'in karesinin 8. kuvvetinden 5 üzeri 16 gelecektir. Yani artık şuna dönüşüyor. 5 üzeri eksi 2x eksi 2 çarpı 5 üzeri 5x eksi 3 eşittir 5 üzeri 16. Burada tabanlar aynı, üstler toplanır. Buradan 5 üzeri eksi 2x 5x daha 3x eksi 2 eksi 3 daha eksi 5 eşittir 5 üzeri 16. Tabanlar eşitse kuvvetler de eşit olmalı. Yani 3x eksi 5 eşittir 16 gelecek. Eksi 5'i karşıya aldığımızda 3x eşittir 16 artı 5'ten 21 gelecektir. X buradan 21 bölü 3'ten 7 olarak bulunacaktır. Cevap E'dir. Eşitliğinde x kaçtır? 3 üzeri x artı 2 ifadesini 3 üzeri x çarpı 3'ün karesi olarak yazabiliriz. 3 üzeri x eksi 1 ifadesini 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 olarak yazabiliriz. Ve 5 çarpı 3 üzeri x var. Yani artık şuna dönüşüyor. 3 üzeri x çarpı 3'ün karesinden 9 eksi 6 çarpı 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1'den 1 bölü 3 artı 5 çarpı 3 üzeri x eşittir 324 oluyor. Buradan Baktığımızda bütün ifadelerde 3 üzeri x çarpanı ortaktır. 6 ile 3 sadeleşir 2. O halde 3 üzeri x parantezine alabiliriz. İlkinden 9 gelecek. Eksi 2 artı 5 eşittir 324 olacak. Buradan 12 çarpı 3x eşittir 324'tür. O halde 3 üzeri x 324 bölü 12 olacaktır. Buradan da 27 gelecek. Yani 27 de 3'ün küpüdür. O halde 3 üzeri x eşittir 3 üzeri 3 ise tabanlar eşit, kuvvetler de eşit olmalı. Buradan x eşittir 3 olarak bulunacaktır. Cevap E'dir. Bilgisayar verileri ifade etmek için binary kodlarını kullanır. Bilgisayarda ekrana yazılan her harf bilgisayarda 0 ve 1 sayıları ile oluşan bir kodla ifade edilmektedir. Örneğin A harfinin binary kodu olup bu kodun değeri 65'tir. Bu değer 1 çarpı 2 üzeri 0, 0 çarpı 2 üzeri 1 şeklinde 65 şeklinde hesaplanır. Buna göre değeri 74 olan bir harfin binary kodu aşağıdakilerden hangisidir? Burada baktığımızda en sağdan başlayıp 2'nin kuvvetlerini artırarak ilerliyor ve 2'nin kuvvetlerinin önüne de en sağdan başlayarak yazılan sayıyı katsayısı olarak alıyor. O halde A şıkkı için başlayalım. Buradan 1 çarpı en sağdan başlıyoruz. 2 üzeri 0 artı 0 çarpı 2 üzeri 1 artı 1 çarpı 2 üzeri 2 artı 0 çarpı 2 üzeri 3 artı 0 çarpı 2 üzeri 4 artı 1 çarpı 2 üzeri 5 artı 0 çarpı 2 üzeri 6 artı 0 çarpı 2 üzeri 7 gelecektir. Sıfırlar zaten değeri 0 olduğu için önemsizdir. Buradan 1 çarpı 2 üzeri 0 1, 1 çarpı 2 üzeri 2 4, 1 çarpı 2 üzeri 5 32. Buradan 37 gelecektir. A değildir. B'ye bakalım. B burası 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2. 0 olduğu için zaten değer de 0 olacak. O yüzden direkt geçebiliriz. Burası 2 üzeri 3. Yani 1 çarpı 2 üzeri 3. Burası 2 üzeri 4. Burası 2 üzeri 5. Diğerleri de zaten 0 olduğu için etkisi olmayacaktır. Bir de 1 çarpı 2 üzeri 5 yani 8 artı 32'den 40 olacaktır. B de değildir. C'ye bakalım. Burası 2 üzeri 0, 2 üzeri 1 yani 1 çarpı 2 üzeri 1 artı 2 üzeri 2, 1 çarpı 2 üzeri 2 artı 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, burası da 2 üzeri 6'dır. 1 çarpı 2 üzeri 6. Buradan 1 çarpı 2 üzeri 1'den 2, 1 çarpı 2 üzeri 2'den 4. 1 çarpı 2 üzeri 6'dan 64. Cevap 70 gelecektir. Değildir. C de değildir. D'ye bakalım. Burası 2 üzeri 0. 1 çarpı 2 üzeri 0 artı 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 1 çarpı 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 6, 1 çarpı 2 üzeri 6. Zaten bunun da bir önemi yoktur. 1 çarpı 2 üzeri 0, 1. 1 çarpı 2 üzeri 4, 16. 1 çarpı 2 üzeri 6, 64. Buradan da 81 olacaktır. D de değildir. E'ye bakalım. Burası 2 üzeri 0. Burası 2 üzeri 1. Şurayı E olarak alalım. Şöyle. E. 1 çarpı 2 üzeri 1 artı 2 üzeri 2. Şurası 2 üzeri 3. 1 çarpı 2 üzeri 3. 2 üzeri 4, 2 üzeri 5. Burası da 2 üzeri 6'dır. 1 çarpı 2 üzeri 6. 1 çarpı 2 üzeri 1 2'dir. 1 çarpı 2'nin küpü 8'dir. 1 çarpı 2 üzeri 6 64'tür. Burada 74 olarak bulunacaktır. Cevap E'dir. 2 üzeri x eksi 2 eşittir a olduğuna göre 2 üzeri x artı 2 eksi 2 üzeri x artı 1 ifadesinin a cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Burada 2 üzeri x eksi 2'yi 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 2 olarak yazabiliriz. Bu da a'ya eşitmiş. Buradan 2 üzeri x çarpı 1 bölü 4 eşittir a diyebiliriz. Buradan da 2 üzeri x eşittir 4'ü karşıya yolladığımızda 4 çarpı a'dan 4a gelecektir. Böyle kenarda bir dursun. 2 üzeri x artı 2 ifadesini 2 üzeri x çarpı 2'nin karesi olarak yazabiliyorduk. 2 üzeri x artı 1 ifadesini 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 olarak yazabiliriz. Burada her ikisinde de 2 üzeri x ortak. O halde 2 üzeri x ortak çarpan parantezini alalım. İlkinden 2'nin karesinden 4 gelecek. İkincisinden 2'nin birinci kuvvetinden 2 gelecek. Yani 2 çarpı 2 üzeri x olacak. Bu ifadenin a cinsinden eşitini bize soruyor. 2 üzeri x dediğimiz şey 4a'ydı. Yerine yazacak olursak 2 çarpı 4a'dan cevap 8a olarak gelecektir. B'dir. Olduğuna göre 5 bölü 3 üzeri x kaçtır? Verilen ifadeyi düzenleyelim. 2 çarpı 5 üzeri x artı 3 üzeri x eşittir. 5 üzeri x artı 1'i 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 olarak yazabiliriz. Eksi 3 üzeri x artı 2'yi 3 üzeri x çarpı 3'ün karesi olarak yazabiliriz. Burada bu ifadeyi bu tarafa alalım. Bu ifadeyi de bu tarafa alalım.
Buradan 3 üzeri x eksi artı olarak geçecek. Artı 3'ün karesi 9, 9 çarpı 3 üzeri x eşittir 5 çarpı 5 üzeri x eksi 2 çarpı 5 üzeri x olacaktır. 3 üzeri x parantezini alacak olursak ilkinde gizli bir 1 çarpanı vardır. Buradan 1 gelecek. Buradan da 9 gelecek. Eşittir. Burada da 5 üzeri x parantezini alacak olursak ilkinden 5, ikincisinden 2 gelecek. Yani 10 çarpı 3 üzeri x eşittir 3 çarpı 5 üzeri x. Burada 3 üzeri x'i bu tarafa, 3'ü de bu tarafa alacak olursak 5 üzeri x bölü 3 üzeri x eşittir 10 bölü 3 olacaktır. Bu da zaten 5 bölü 3'ün x'inci kuvveti demektir. Buradan 10 bölü 3 olarak bulunacaktır. Cevap A'dır. 5 eksi x'in 10 üzeri eksi x'inci kuvveti eşittir 1 denkleminin köklerinin toplamı kaçtır? Sonuç 1 ise ya kuvvet 0 olmalı ya da taban 1 olmalı. Taban eksi 1 de olabilir. Ancak tabanın eksi 1 olduğu durumda kuvvet çift bir sayı olmalıdır. 3 durumu tek tek inceleyelim. Kuvvetin 0 olduğu durumda 10 eksi x eşittir 0. X buradan 10 gelecektir. Tabanın 1 olduğu durumda 5 eksi x eşittir 1'dir. X buradan 4 gelecektir. Tabanın eksi 1 olduğu durumda yani 5 eksi x eşittir eksi 1. X buradan 6 gelir. Ancak x aldığım 6 olduğunda kuvvet çift olacak mı ona bakmalıyız. 10 eksi 6'dan kuvvet de 4 olacaktır. Yani çift olacaktır. O halde x'i 6 olarak alabiliriz. Köklerinin toplamı kaçtır diyor. 10 artı 4 artı 6'dan cevap 20 olarak gelecektir. E'dir. 3 üzeri a eksi 1 eşittir 25. 5 üzeri b eşittir 9 olduğuna göre b'nin a türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Burada 3 üzeri a eksi 1 5'in karesiymiş. 5 üzeri b de 3'ün karesiymiş. 9'u 3'ün karesi, 25'i 5'in karesi olarak yazabiliriz. 3 üzeri a eksi 1 5'in karesi. 5 üzeri b'nin karesini alacak olursak buranın da karesini almamız gerekir. Yani 5 üzeri karesinin b'ninci kuvveti olarak yazabiliriz. Çarpmanın değişim özelliği olduğu için. Bu da 3 üzeri 4 gelecektir. 5'in karesi gördüğümüz yere 3 üzeri a eksi 1 yazabiliriz.
3 üzeri a eksi 1'in b'ninci kuvveti eşittir 3 üzeri 4'e. Artık tabanlar eşitse kuvvetler de eşit olmalı. Yani b çarpı a eksi 1 eşittir 4 olmalı. B'nin a türünden değerini istiyor. Yani b'yi yalnız bırakmalıyız. A eksi 1 karşıya bölüm olarak geçer. Buradan b eşittir 4 bölü a eksi 1 olarak bulunacaktır. Yani cevap A'dır. Olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Verilen iki eşitliği taraf tarafa çarpalım. Sol taraf 2 üzeri x çarpı 5 üzeri y çarpı 2 üzeri y çarpı 5 üzeri x olacaktır. Sağ taraf ise 100 çarpı 1000 olacaktır. Burada ikiler eşit taban olarak, beşler eşit. O halde tabanlar eşit olanların kuvvetlerini toparlayabiliriz. Yani 2 üzeri x artı y çarpı 5 üzeri x artı y gelecektir. 100 onun karesidir. 1000 onun küpüdür. Artık tabanlar farklı, kuvvetler eşit. O halde tabanları çarpıp kuvveti üzerine yazabiliriz. Buradan da 10 tabanları eşit. Kuvvetler toparlanır. 10 üzeri x artı y eşittir 10 üzeri 5 oldu. Tabanlar eşit ve eşitlik varsa kuvvetler de eşit olmalı. Buradan x artı y eşittir 5 olarak bulunur. Cevap C'dir. Birden büyük x ve y tam sayıları için x üzeri y artı y üzeri x biçiminde yazılabilen sayılara Leyland sayılar denir. Örneğin x 2 ve y 4 için 2 üzeri 4 artı 4 üzeri 2, 16 artı 16, 32 olduğundan 32 bir Leyland sayısıdır. Yukarıdaki verilere göre aşağıdakilerden hangisi bir Leyland sayı değildir? 8 burada 2'nin karesi artı 2'nin karesi şeklinde ifade edilebilir. Yani 4 artı 4'tür. X 2, y de 2'dir. 17 x 3 y 2 için 3'ün karesi artı 2'nin küpü yani 9 artı 8 şeklinde ifade edilebilir. A da B de Leyland bir sayıdır. 57 x 2 y 5 için 2'nin 5. kuvveti artı 5'in karesi yani 32 artı 25 şeklinde ifade edilebilir. 57 de Leyland bir sayıdır. 54'e bakalım. 54 x3 y3 için 54 3'ün 3. kuvveti artı 3'ün 3. kuvvetinden elde edilebilir. Ancak 66 için böyle bir ifade bulamayız. Yani cevap E gelecektir.